Evet, herkese iyi günler. Yeni bir haftaya adım atıyoruz. Geçtiğimiz hafta biraz e, yıpratıcı bir hafta oldu. Endeks yüzde üç virgül elli yedili gibi bir düşüş elde etti. E, dokuz bin üç yüz altmış sekiz seviyesini gördü en yüksek. E, sekiz bin yedi yüz doksan beşe kadar bir düşüş yaşadık ve sekiz bin sekiz yüz yirmi sekiz seviyesinden haftayı da bitirmiş olduk. Oldukça düşük bir hafta oldu. E, haftanın ilk günü pazartesi günü Fitch'in not arttırımı haberiyle yüksek bir açılış yaptı. Gap'li bir açılış yaptı. Fakat e, tabii gap'li olan açılışlarda açılış seviyesinin üzerinde bir e, kapanış yapamazsanız o biraz ters bir etki yaratır. Nitekim öyle de oldu. Açılış seviyesinin hatta çok çok altında e, bir kapanışla satıcıların daha çok egemen olduğu bir haftaya adım atmış olduk ve haftanın genelinde böyle hareketler oldu. Şimdi kısa ve özet olarak bir video yapmak istiyorum. Hani çok da e, uzatmak istemiyorum. Şey bir gün e, hafta sonu e, işte maçlar da var, onlar da var. Hani çok fazla da sıkmak istemiyorum. Niçin bu kadar satışlar oldu? Niçin hani Fitch neden bu kadar etki etmedi? Geçen hafta da bir yorum yapıyorduk. Yani not arttırımı geleceği bize ifade etmez. Geçmişi e, tasdik ettiren bir özelliği vardır. O yüzden o not artışının e, beklentileri büyük bir ihtimalle piyasada fiyatlanmış olabilir. Nitekim bu şekilde bir yorumumuz vardı. Bu da bu şekilde oldu ve satışta geldi. Ama en önemlisi şu, yani özellikle benim seçimlerden sonra olmasını tahmin ettiğim Merkez Bankası'ndan sıkılaştırma adımları biraz erken e, ilan edildi. İşte geçen hafta merkezden pek çok adımlar geldi e, ve e, tamamen harcamalara yönelik de bu adımlar oldu ve bunların e, tabii ki piyasada da etkileri de oldu. Yani mesela mevduatlarda yüzde ellilere varan yükselişler var. Biraz daha yukarı doğru hareketler de bunlar yani olabilir. Bunu ifade edeyim. İkincisi e, piyasada e, pek çok e, yerde mesela V I O P'ta e, neredeyse yüzde elli gibi bir yıl sonu işte bir artış, yıl sonu bir getiri olayı zaten fiyata yansıtıldı. Yıllıkta yüzde elliye varan bir e, bir şey oldu, fiyatlama oldu. E, swaplarda nereden baksanız yine bir iki yüz elli baz puanla üç yüz elli baz puan arasında bir artış oldu. Yani piyasada bir faiz arttırımı olayı yansıdı. Bu tabii ki borsa için, hisse senedi için bir miktar olumsuz bir olaydır. Her, her, her zaman baskı yapar. Bununla birlikte yine maalesef ve üzülerek izledik ki e, seçimden önce çok fazla e, sosyal medyada çıkan e, Dedikodular oldu ve bunlar da hala daha da devamda yani ediyor. İşte seçimden sonra e, dolar elli olacak, dolar altmış olacak falan gibi böyle çok çok enteresan. E, sürekli bu şekilde yapılan bir şey var. Mesela Merkez Bankası'nın rezervlerinde bir azalma var. E, bunu da bu spekülasyona da malzeme ediliyor şu anda. İşte rezervler eriyor, kur işte patlayacak şeklinde. Maalesef bu tabii ki piyasada da algılamaları da negatif etkiliyor. E, dövize de bir talep ne kadar oluşuyor orasını tabii ki ölçmemiz çok zor. Ama kurda da hafif bir oynamaya da sebep oldu. Geçtiğimiz hafta aslında bu çok fazla oldu. Ama bir bakıyorsunuz e, ekonomi yönetimi tabii ki şunu hep ifade ediyor. Yani e, rezervlerdeki azalmanın e, K K M dönüşlerine isabet ettiği için oralarda bir döviz satışı olduğunu, bu nedenle rezervin bundan ötürü azalıyor olduğunu hep ifade ediyorlar. Ve bununla birlikte mesela Şubat ayında ilan edilen enflasyon biraz daha beklentilerin üstüydü. Zaten bu enflasyondan sonra bu tarz spekülasyonların daha çok arttığını izlediniz. Ee, tabii ki şey Mehmet Şimşek mesela yani Ocak ayındaki yüksek enflasyonun et etkilerinin Şubat ayına da sarkacağını e, önceden ifade etmişti. Yani buradan şunu da biz anlıyoruz. Yani Merkez Bankası'nın aslında Şubat ayındaki enflasyonun yüksek çıkması tahmin ettikleri bir olay aslında. Bunu da ifade ediyorlar. Bir yerde bunu da söylemiş oluyorlar. Tabii işte bunların hepsini üst üste koyduğunuz zaman e, bir de tabii endeks de tam o dokuz bin dört yüz ellilerde olunca, tam önemli bir direnç seviyesinde olunca oradan da bir realizasyon nasıl olur? İşte bir tane sebep aranıyordu. Bütün bunlar bir sebep oldu ve o oradan da düşüşler oldu. Şimdi ben seçimlerden sonra asıl sıkılaşmaların daha çok artacağını tahmin ediyordum ama seçimden önce adımlar atıldı ve bunun da hemen et etkisini de izledik. Açıkçası ben seçimlere kadar herhangi bir sıkılaşma adımı olmaz ve borsadaki olumlu havada devam edebilir. Hatta dokuz bin dört yüz ellinin de üzerine de yükselip hani bir on binlere doğru bir hareket olup ondan sonra üç dört aylık bir sıkıcı bir sıkıcı yatay ve yıpratıcı bir süreç olabileceğini tahmin ediyordum. Galiba o süreç şimdiden start yani aldı. Yani benim bu seçimlere kadar olan olumlu beklentim şu anda artık çok fazla bir destek al, almıyor. Çok fazla ben de tabii onu artık izah edemiyorum. Şartlar değişti ve bu beklentim artık gitti. Yani birkaç ay endekste sekiz bin yedi yüz, hatta daha da aşağısı sekiz bin dört yüzlere kadar olup yukarısı da işte dokuz bin dört yüz aralığı olan, e, bir aralıkta birkaç ay yukarı ve aşağı böyle zikzaklı hareketler yaşayacağımız bir dönem olabilir açıkçası. Seçimden sonra eğer hava yumuşarsa, dövizin artması, artmadığı eğer izlenirse, daha olumlu haberler, daha olumlu bir haber akışı falan eğer tabii ki olursa o zaman bel-, belki de seçimden sonra o aradığımız daha böyle ılımlı bir hava tekrar olabilir. Ama hani yabancıların da satışı var. Bunlar piyasayı aşağı doğru ittiriyor. Öbür yandan mesela Bitcoin'deki yukarı hareket, altının yukarı hareketi e, ve mevduatın yüzde ellilere falan çıkmış olması, bunlar tabii ki hisse senedi için önemli rakipler ve endeksi de baskı altına da alan önemli e, unsurlar. O nedenle bunların hepsi de üst üste binince endeks içinde çok nefes alacak bir yerde ol, olmuyor. Açıkçası hani tekrar ediyorum, e, birkaç ay sekiz bin dört yüz dokuz bin dört yüz arasında e, böyle bir bin puanlık bir aralık içerisinde endekste rastgele yukarı aşağı yatay bir süreç olabilir. Bu süreçte e, yıpratıcı da bir süreç olabilir. O nedenle e, yapacağımız şeyler bu, burada çok mevcut, belli. Birincisi bir kere sakin kalan yılın sonunda ayakta olur. Bir kere orası çok net. Yani o yüzden bu süreci mümkün olduğu kadar sakin ve hareketsiz bir şekilde şey yapanlar, geçirenler, benim yıl sonundaki e, rally, yani yalnızca Türkiye'de de değil, yani dünyada e, yaşanacak bir rally tahminim hala var, o geçerli. Sadece ama o ralliden önce geçilmesi gereken bazı hendekler var. O hendeklerde işte sakin kalan, ayakta olan yılın sonunda bence ipi de e, göğüsleyecektir. Ama e, sakin olmayan, sürekli hareket edenler, panik halde hareket edenler bu gelecek birkaç ay içerisinde ciddi de zararda yaz yazmaları da mümkün olabilir. Onu da ifade edeyim. Tıpkı e, geçen senenin Eylül ile Aralık ayında yaşadığımız gibi, yani o dönemde mesela sakin olanlar Ocak ve Şubat'ta gayet iyi bir şekilde getiriye e, ulaştılar. Ama sakin e, olmayanlar, sürekli hareket edenler ve panik hareket edenler maalesef bu dönemde ciddi bir erime haline geldiler. Ocak ve Şubat'taki yukarı hareketlerle olsa bile e, zararları yine de telafi edilmedi mesela. İkincisi, bu dönemde kredili işlem yapmak çok riskli. E, kredili işlemler e, bu dönemde in, yani insana çok ciddi bir zarar verecektir. Bir yerde de Kredili pozisyonlarda yaşanacak satışlar da endekse baskı getirebilir. Bunu da ifade edeyim. Ama bu baskı esnasında yılın son ikinci yarısına yönelik hazırlık yapmak isteyen de pek çok portföy ve fon olacaktır. Bu düşüşler bazıları için de inanılmaz bir pozisyonları inşa etmek için de bir fırsat olacaktır. O yüzden hani endekste çok ciddi sert aşağı doğru şelale şeklinde düşüşler olacağını zannetmiyorum. Her düşüşün bir alım fırsatı olarak e, görüleceğini düşünüyorum. O yüzden düşüşler sınırlı olacaktır. Bu nedenle zaten yatay bir bantta hareketine yönelik bir öngörüm var. E, genel pozitif beklentiler ve genel havada herhangi bir e, bozulma yok bir kere. Onu onu şey yapmakta yarar var. Yani halen daha uygulanan e, politikaların etkilerinin olacağı, enflasyonun düşeceği, rezervlerin artacağı e, ve Türk Türkiye'nin Fitch'ten sonra S and P'den ve e, Moody's'ten de e, not arttırımının olacağına yönelik beklentiler hala var. O nedenle hani geniş açıyla baktığınızda pozitif algı halen daha sürüyor ama geçici olarak biraz bir e, cansız bir dönem olabilir. Bunu da sürekli akılda tutmakta da yarar var. Şimdi Perşembe günü merkezin bir faiz toplantısı var. Bu toplantı tabii e, birdenbire önemli oldu. Son günlerde yaratılan negatif algıyla birlikte e, bu toplantı birdenbire önemli oldu. E, görüşler çok farklı. Bir kısım hani merkezin zaten piyasada bir faiz arttırımı olmuş, yani yansıyan bir durum varken e, Merkez Bankası e, faizini arttırabilir şeklinde bir fikre sahip. Bir kısmı hani şimdi iki yüz elli baz puan arttırır, Nisan'da da iki yüz elli yapar diye bir şeye sahip. Yabancılar mesela Nisan ayında beş yüz baz puanlık bir faiz arttırımına e, yönelik bir beklentiye sahip. Öbür yandan bir kısım Merkez Bankası hiçbir şey yapmaz çünkü aldığı önlemlerle zaten piyasadaki faizleri yükseltebiliyor ve piyasadaki faizler alınan önlemlerle yükseliyorsa neden faiz arttırsın şeklinde bir fikre sahip. O nedenle hakikaten Perşembe günü ne yapacak herhangi bir yorumda bulunmak mümkün değil. Hani sanki ikisinin böyle ortası iki yüz elli baz puan şimdi, iki yüz elli baz puan da Nisan'da gibi bir e, beklenti olabilir. Her ne olursa olsun bunun içerisinde bir Karar metni çok çok önemli olacak. Orada ne yazacağı önemli olacak. Bunları bir alacağız. Yani karar metninin yine çok ikna edici olması icap ediyor. E, bu, bu buraya daha fazla odaklanacağız ama e, faizi pas geçse de, faizi yükselse de açıkçası hani hisse senedi piyasaları için yine aynı baskının, aynı e, olumsuz e, havanın devam edeceğini tahmin etmek e, çok zor olmasa gerek. Çünkü hani pas geçse bu sefer yine bu fısıltı e, dünyası yine harekete geçecek. Seçimden sonra çok hızlı bir dolar yükselişi olacak, bu olacak, şu olacak, her şey çok kötü olacak diye. Bu tabii endekste belki bir baskı yaratabilir, tıpkı şimdi yarattığı gibi. E, faizi arttırırsa bu sefer faizler daha da çok artabilir. Bu da tabii yine endekste bir baskıya sebep olabilir. Bunun gibi e, enteresan bir döneme giriyoruz. Ne zaman e, ortalık sakinleşir? O da bence seçimden sonra olur. Seçimden sonra dövizin artacağını ben şahsen çok fazla beklemiyorum. Bu konuda çok netler ve bir de mecburlar. Mecbur yani, yani kur artamaz. Eğer kur artarsa enflasyon yeniden artar. Enflasyon artarsa sen yeniden gelip burada tekrar bir faiz arttırımına falan git, git gitmelisin. E o zaman hiçbir anlamı yok. Ve, ve bir de kurun artmasına müsaade edilirse bu bir yıldır atılan adımların hiçbir önemi de kalmaz. Hepsi çöpe de atılmış olur. O nedenle kurda bir yükseliş olacağını zannetmiyorum. E, kurda yükseliş olmadığı görüldüğünde de muhtemelen hani T L'ye daha fazla bir e, teveccüh oluşabilir. E, piyasalarda da daha dengeli bir hareket olabilir diye tahmin ediyorum. Biraz uzadı bu konu ama önemli bir konu. Bunu da biraz anlatmak istedim. İsterseniz e, bir şöyle bir geçen haftaya bakalım. Endeks yüzde üç virgül elli yedi düştü. Bankacılıkta asıl büyük şeyler oluştu. E, X-Bank yüzde dört virgül yetmiş ikilik bir düşüş yarattı. E, asıl bu kredilerle ilgili getirilen e, işte önlemler e, bankalarda bir miktar daha satışlara sebep oldu. En çok artan açıkçası hani ulusal endeks yok. Hep böyle şehir endeksleri var. Aydın endeksi, Antalya endeksi ve Manisa endeksi var. Ama onun haricinde hani artıda olan e, ulusal bir endeks yok. Ekside olan e, bilişim endeksi var yüzde yedi nokta doksan. Madencilik endeksi yüzde yedi ve bir de yatırım ortaklığı endeksi yüzde altı sekiz var. Gıdalarda da biraz satışlar olurdu. yüzde altı nokta altmış altı. Bunda e, Kola'daki ve Anadolu Efes'in satışları etkili oldu. Bilişim endeksinin neden düştüğünü bazen soranlar oluyor. Yani ben tabii şaşırıyorum. Niye soruluyor bu? Mesela bakın işte bilişim endeksinin grafiği burada. Ee, yirmi beş Aralık'ta daha, yani yıl başında üç bin beş yüz, yani üç bin altı yüz endekslerdeyken yedi bin altı yüze gitti. Yani yüzde yüz gibi bir çıkış, yüzde yüzden de fazla bir yükseliş var ve dikkat etseniz soluksuz bir yükseliş var. Yani bu kadar yükselişin ardından aşağı doğru düşüş, realizasyonlar, bunlar elbette ki çok normal hareketlerdi. E, e bir de niye çıktın yani? Niye gittin? Şirketlere falan bakıyorsun. Bu kadar uçuracak bir haber akışı yok. Niçin? İşte Avrupa, şey Amerika'da Nvidia'nın öncülüğünde o tarafta oluşan e, hisselerdeki rallilerden burası da etkilendi. E, yani burası da bunu bir bahane yaptı ve gitti. Bu kadar. Yani hesap bu. O yüzden hani çok da sürdürülebilir de bir durum değil bu. O nedenle aşağı doğru iniyor. Ha sen burada aldıysan ve şimdi yani niçin düşüyor diye soruyorsan geçmiş olsun. O zaman yapacak çok bir şeyimiz yok. Hatta şurayı yılbaşından itibaren alalım. Bakın yılbaşından itibaren alalım. Analize getir yapalım Finnet ekibinde ve en çok artan iki tane şirket. Birisi yüzde seksen artmış yılbaşından itibaren bilişim endeksi. Bu tabii yüzde yüzün üstüydü. Son, son birkaç haftadır düşüşlerle beraber geldiği nokta daha yüzde seksen. Öbürsü de teknoloji endeksi yüzde elli üç gibi bir yükseliş yaptı. Ee, yani zaten çok fazla yükselişler vardı orada. Ee, düşen endeksimiz yok. Bakın yıl, yani yılbaşından itibaren düşen endeksimiz yok ama en az artan da banka endeksi ve inşaat endeksi yüzde sekiz nokta otuz iki, bankacılıkta yüzde dokuz nokta dörtlük bir artış var. Oldukça sınırlı bir artış. Endeksi teknik anlamda baktığınızda e, senaryomuz bu. Buraya kadar yine geldik ve aşağı doğru iniyoruz. Aşağıda elli günlük ortalama var. Bakın elli günlük ortalama eğimi halen daha da yukarı. Ama bu tabii çok hızlı hareket eden bir ortalama değil. Burası şu anda e, aşağı yukarı okuyayım size. elli günlük ortalama sekiz bin yedi yüzlerde. Bu tabii hafif hafif yukarı doğru da yükseliyor. O yüzden hani sekiz bin yedi yüzler önemli bir nokta. Destek olacak. Hani endekste gelecek hafta e, sekiz bin yedi yüzlere doğru yaklaşıp buradan yukarı doğru tepkiler de görmemiz mümkün olabilir. Ama genel anlamda işte şu aşağıda kırmızı çizgi sekiz bin üç yüz elli, sekiz bin dört yüz mesela olarak olayı e, alın. Yukarıyı da dokuz bin dört yüz olarak alın. Buralarda <coughs> bu yatay aralık içinde böyle biraz daha sıkıcı bir birkaç ayımız olabilir açıkçası. Onu da ifade edeyim. Endeksi bir de döviz cinsinden açalım. Şuradan default olarak açalım ve şurayı dolar cinsi yapalım. Dolar cinsinde iz, iz, şey yani izlediğimiz yer şurasıydı. Şurada, yani şuradan ötürü üç yüz dolarlar vardı. Burayı aşamadı ee, ve buradan aşağı doğru tekrar realizasyon yapıyor. Döviz cinsinden e, grafikte görüntü çok daha şey negatif, yani sanki daha aşağıya e, inecekmiş gibi bir hava var. Hani çok böyle sağlıklı bir hava yok. Şurada bir yatay bir hareket vardı. Hani şurayı alsak şöyle e, iki yüz seksen üç dolar seviyeleri. Burada bir, bir destek vardı ama o destek e, biraz daha aşağısı, hatta iki yüz seksen iki yüz seksen birler, ama o desteğin de maalesef e, işlemediğini, hiçbir işlevinin de yani olmadığını aldık. E, şuradan hani bir e, simple bir şey çekmek isteseniz bir çizgi, bu çizgide iki yüz altmış beş doları işaret ediyor bize. Hani e, döviz cinsinden grafikte maalesef e, görüntü da çok daha kötü ve olumsuz. O yüzden bir miktar daha aşağı doğru hareketlilikler burada olabilir. Hani benim asıl seçimlerden sonra tahmin ettiğim hareketlilik maalesef üzülerek ifade ediyorum, sanki şimdiden e, girmiş gibi bir şey. Ons altın, bu ons altında geçen hafta inanılmaz bir yukarı hareket vardı. Bu kadar sert yükselişin ardından şurada bir flama yapıyor olması, bir dinlenme yapıyor e, olması elbette ki çok çok iyi. Peki buradan alınır mı? Hani bu saate kadar ons altın almadınız. E, buradan alalım mı? Artık burası tabii bir miktar daha riskli. E, yani ben ons altının yıl içerisinde şuradaki üst üstte bir hedef var. Bakın iki bin üç yüz yetmiş dört simetrik bir hedef. Oralara doğru gidebileceğini tahmin ediyorum ben. Ama tabii şimdi bu, buradan alan adam yani direktman oraya gitmeyebilir. Önce iki bin yetmiş ikiye falan inebilir. Ondan sonra yukarı doğru gidebilir. Yani iki bin yüz kırk sekizden aldıktan sonra iki bin yetmiş ikiye indiğinde ağlamayacaksanız eğer buradan alınır. Evet, ama yok yandım, bittim, öldüm diyecekseniz buradan alınmaz. Özetle bunu söyleyeyim. Şimdi şurada bir, bir şey atabilirsiniz. iki bin yüz elli dolarda bir destek. Bunun üzerinde eğer bir tutunma yaparsa, ki bu iki bin yüz elli doların esprisi de şöyle, hatta iki bin yüz kırk iki, iki bin yüz kırk üçler alabilirsiniz.
Ee, bunun üzerinde bu böyle yatayda devam ederse bilin ki bu ons altın yukarı doğru devam edebilir. Ha, o zaman alınır mesela. Yani tutunduğunu iki bin yüz kırk ikinin üzerinde tutunduğunu anladığınızda mesela bence gayet iyi bir şekilde bir şans denenebilir. iki bin yüz kırk iki stop loss olmak şartıyla. Ama eğer bunun altına e, iniyorsa o zaman biraz daha ar- arkanızı, e, sırtınızı arkaya yaslayarak izlemenizi e, tavsiye ederim. Şuralara kadar bir düşüş falan olursa hele hele, yani hani e, iki bin, iki bin yetmiş ikilere kadar, hatta çok özür diliyorum iki bin yetmiş iki, iki bin yetmiş iki olmasa bile iki bin seksen, iki bin doksanlara kadar bile düşüş olsa bile o da bence ons altında alım için gayet iyi bir, uygun bir ortam yaratabilir. Çünkü F E D toplantısı var çarşamba günü, onu bir görmekte yarar var. Fed'i e, yani faiz indirimi beklenmiyor. E, karar metni önemli olacak. Powell'ın söyledikleri önemli olacak ve bir de bu toplantıda ekonomik tahminler de var, yayınlanacak. Tüm bunların hepsiyle birlikte açıkçası mesela orada nokta tahminler var. Bu tahminler mesela ne oldu? Hani faiz indirimi olarak kaç kişi ne bekliyor, ne oldu? Bunları da tabii ki alacağız. Bütün bunları aldıktan sonra ons altında daha iyi bir e, karar verme olayı olabilir. O yüzden hani çarşambadan sonra, yani ons altında bir karar vermek için çarşamba gününü biraz daha görmekte bence çok çok büyük bir e, yarar ve fayda olacaktır diye düşünüyorum ben. E, evet, bunların haricinde e, size burada tabii anlatması uzun olacak ama e, e, Cuma günü bazı bilançolar geldi. Mesela Akenerji geldi. E, beş milyar gibi bir kar var ilan edildi. Mesela operasyonel karlarda çok önemli bir artış yok. Çok önemli bir vergi geliri var orada. Oradan gelen bir kar var. Bir de hani enflasyondan pozitif etkilenmiş hem iki bin yirmi üçte hem de iki bin yirmi iki yılında e, parasal kar yazmış. Oradan da çok önemli bir destek vermiş ama hani borcu çok yüksek halen daha, net borç bölü FAVÖK rasyosu beşin üstünde. Yani ve zaten yüksek bir finansman gideri yazmış. Parasal kar eğer olmasaydı çok büyük bir zarar yazmış olacaktı. Onu da ifade edeyim. Net karı da vergi geliri e, desteklemiş. Beni çok yakalamadı açıkçası. Doğuş Otomotiv gayet olumlu bir bilanço ilan etti. O da on dokuz milyar, on dokuz nokta yedi milyar liralık bir kar yazdı. Geçen sene on beş virgül altı milyardı. Aslında kardaki artış hızı çok e, ol, çok değilmiş gibi gözükebilir ama aslında esas faaliyet karındaki ve vergi öncesi karındaki artışlar çok daha yüksek. Ee, bunun sebebi, yani net karın geçen yıla göre az olmasının sebebi bu sene geçen yıla göre daha fazla vergi karşılığı ayırmış olması. Bundan ötürü gelmiş ama aslında operasyonel anlamda bence çok iyi sonuçlar var. üç virgül otuz altı F K, bir nokta altı piyasa değeri defter değeri var. Ocak, Şubat ayı O D D verilerinde de gayet hızlı bir giriş yapmış vaziyette yıla. E, Isuzu'da iyi bir, bir bilanço var. Çok net bir bilanço alındı. O tarafta bence e, daha çok olumlu e, sonuçlar var. Adetsel olarak da var. Mesela K A P'ta Isuzu'nun bir e, finansal raporu var. Mutlaka açın onu, okuyun. Orada çok daha net bilgiler var. E, bu tarafta e, tabii ki bir miktar daha hani on bir virgül beş F K rakamı var. iki virgül yirmi yedi gibi gibi bir pi-, piyasa değeri defter fiyatı var. Ee, Koç Holding geldi. Koç Holding'de hani reel anlamda biraz bir düşüşler var geçen yıla göre. Mesela yetmiş iki nokta iki milyar liralık bir kar var. Geçen sene de yetmiş iki virgül altı, pardon yüz on yedi nokta yedi milyar lira bir kar ilan edildi. Ana ortaklık karı yetmiş iki nokta iki. Yani geçen yıla göre çok önemli bir artış yok gibi duruyor. Fakat elbette ki hani bilanço metrikleri olarak oldukça iyi rakamlar olduğunu söylemek mümkün. altı nokta iki F K ve bir nokta on iki piyasa değeri defter değeri var. Bütün bunların içerisinde açıkçası ben hani Doğuş Otomotiv'in ve Isuzu'nun biraz daha olumlu yönde ayrışmasını e, tahmin ederim. Ee, yani Aydem'de bir bilanço var. Aydem'e baktığımız zaman da hani benim de çok ilgilendiğim bir hisse değil ama Aydem e, zarar ilan etti. bir nokta iki milyar liralık bir zarar var. Vergi öncesinde de bir nokta sekiz milyar lira gibi bir kar yazdı ama geçen yıla göre karda yüzde seksen birlik bir e, düşüş var. Enflasyondan pozitif etkilenmişler. Yani enerjilerde daha çok olumlu yönde etkilenmeler var. Yani hani on dört nokta üç milyar lira gibi bir parasal kar yazmış. Bunlar tabii ki önemli karlar. Ee, ama yine de ona rağmen çok güçlü bir finansman gideri var. on iki nokta bir milyar lira. Net borç bölü FAVÖK rasyosu dört nokta üç gibi çok yüksek bir seviyede. Hani benim çok ilgimi çeken bir bilanço olmadığını ifade etmek istiyorum ben size. Bunların haricinde e, gelecek haftanın en önemli şeyi biz bir yani gündemi bizde Perşembe günü bir faiz kararı var. Aynı gün mesela İngiltere Merkez Bankası'nın da bir faiz kararı var. Orada herhangi bir değişiklik olacağı tahmin edilmiyor. Bizimkisi biraz önemli olacak gibi duruyor. E, çarşamba günü Fed var. Fed'i alacağız. Az önce ondan da bol bol bahsettim altını anlatırken. Bunun haricinde pazartesi günü e, Euro bölgesinin enflasyon verisi var ve E C B Başkanı Lagarde bazı açıklamalarda bulunacak. Bunları izleyeceğiz. Perşembe günü genelde bütün hem e, A B D'de hem de Euro'da, Euro bölgesinde P M I'lar ilan edilecek. Bunlar da yine haftanın bir başka önemli noktası olabilir açıkçası. Bu kadar bunların haricinde herkese iyi bir hafta olsun. E, hayırlı iftarlar olsun. Hoşça kalın.